Merhaba arkadaşlar, Yapay Zeka Günlüklerine hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yapay zeka ile güçlendirilmiş güzel bir aracı tanıtacağım. Çok basit bir araç, bir Google Chrome eklentisi. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi tam olarak nasıl telaffuz edildiğini de bilmiyorum ama Eightify mi, öyle mi okunuyor tam emin değilim. Bu eklenti arkadaşlar YouTube videolarını özetlememize ve metinlerini çıkartmamıza yarıyor. Çok dediğim gibi basit bir uygulama. Ekranda şu an adresini de görüyorsunuz. Şöyle kendi sitesine de geçeyim. Buradan görmüş olduğunuz gibi Install Chrome Extension dediği Google Chrome eklentisini yüklemek için düğmeye bastığınızda bu şekilde Google Chrome'un kendi mağazasına yönlendiriliyorsunuz. Buradan Google Chrome'a ekle dediğinizde hemen uzantı olarak bunu ekle dediğinizde Google Chrome'unuzda hemen adres çubuğunun yanındaki eklentiler bölümüne yerleşiyor. Şu an benim ekranın belirli bir alanı kaydedildiği için o kısmı göremiyorsunuz. Şuradan hemen ben bunu görünür, görünür olması için şöyle çubuğuma sabitledim. Şimdi burada Google Chrome eklentisini çalıştırdığımda gördüğünüz gibi böyle bir yüklendiğine dair mesaj alıyorsunuz. Oturum açmak için eklentiye tıkladıktan sonra oturum açmak için buradaki Google'da oturum aç düğmesine basıyorsunuz. Hemen hemen bütün uygulamalarda olduğu gibi Gmail hesabınızı seçiyorsunuz ve bu şekilde uygulamada oturum açmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an oturum açıldı. Evet arkadaşlar, eklenti yüklendikten sonra ve siz eklentide oturum açtıktan sonra artık eklentiyle yapacağınız herhangi bir işlem yok. Artık bundan sonraki olayların tamamı YouTube ekranında gerçekleşiyor. Şimdi ben YouTube'da bir video hazırladım. Bu şekilde bu eklentiyi kurduktan sonra Google Chrome'a YouTube'a girdiğinizde her videonun şu şekilde altında arkadaşlar gördüğünüz gibi özetle düğmesi, sağ tarafında da böyle yine özetle düğmesi yer alıyor. Şu an bu video İngilizce olduğu için tabii özetimizi İngilizce olarak yapıyoruz. Ama isterseniz özeti başka bir dilde de alabiliyorsunuz ama bu pro özellik kapsamında. Burada görmüş olduğunuz gibi şu an seçim yaptırmıyor ücretsiz sürümde. Ama Türkçe bir video yaparsanız onun da Türkçe özetini alabiliyorsunuz. Şu an ücretsiz sürümde otuz dakikaya kadar e, özet veriyor. E, otuz dakikaya kadar olan videoların özetini veriyor. Eğer yine ücretli sürüme geçerseniz iki dakika iki saat, üç saat, dört saatlik videoları bile yine özetleyebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan e, özetle düğmesine bastım ve şu anda bize e, görmüş olduğunuz gibi sekiz dokuz paragraf halinde bu videonun en önemli anlarını bize özetledi. Tamamını değil, burada bu şekilde önemli anlarını özetliyor. Yine dediğim gibi çok önemli bir özellik. E, bu şekilde videonun, bakın isterseniz bunu dakika dakika, hangi dakikasında hangi önemli bilgi var şeklinde böyle özetini görebiliyorsunuz. Çok başarılı bir uygulama, küçük bir uygulama, küçük bir iş yapıyor ama bunu çok iyi yapıyor. E, tek kötü tarafı e, ücretli özellikleri e, çok daha fazla. Yani birazcık da aslında ücretsiz özelliklerini ön plana çıkarabilirler. Biraz böyle paraya odaklı olmuş. E, benim nazarımda en önemli eksi puanını da buradan alıyor diyebilirim. Bu şekilde e, bir eklenti arkadaşlar, başarılı bir eklenti. Bununla ilgili daha fazla bilgiye, daha detaylı bilgiye ihtiyaç duyarsanız web sayfamdaki blog bölümünü okuyabilirsiniz. Burada Eightify uygula, e, eklentisiyle ilgili daha ayrıntılı bilgiler var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka uygulamada görüşmek üzere.